Herkese merhabalar. Aslan Burcu ve yükselen aslanlar için Mart ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Aslan burçlarını Mart ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündem, ikinci hafta 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler. Bir de eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Biraz şöyle çekeyim. Oğluşum da geldi. Evet. Aslan ve yükselen aslanlar. Bakalım Mart ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle başlıyorlar arkadaşlar. Duygusal bir enerjiyle başlıyorlar. Bir ilişkide olabilirler. Yeni bir ilişkiye başlayacak olabilirler. Birisiyle görüşüyor olabilirler veya halihazırda aşık oldukları, bunun farkına vardıkları bir durum söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra kupa ve su elementi bolluk bereketle de alakalıdır. Böyle bir enerjiden de geçiyor olabilirler. Bolluk bereket içerisinde oldukları, belki parasal anlamda bir rahatlığa, bir kolaylığa erdikleri bir süreçte olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle duygusal bir dönem, duygusal bir gündem, aşkla ilgili gelişmelerin olduğu bir gündemden bahsediyor bize. Aşkla ilgili kısma bakalım. Kader çarkı. Burada arkadaşlar sanki bazı aslan burçları için şöyle bir şey hissettim. Artık bir şeylerin vakti geldi. Atıyorum bir aile kurmanın vakti geldi, bir ilişkiye başlamanın vakti geldi. Bir şeyleri ciddiye almanın, daha ciddi bir ilişki insanı olmanın ya da daha ilişki odaklı olmanın vakti geldi. Ciddi adımlar atmanın vakti geldi diyen bir enerji var burada. Bir şeylerin zamanı gelmiş ve bunu hissediyorlar. Bu zamanın doğru zaman olduğunun farkındalar. Ya da işte duygularını açmak için bir zaman kolluyorlar ve duygularını açmak için kolladıkları zamanın da şu an uygun olduğunun farkındalar diyebilirim. Eylemsel olarak da kupa el kraliçesi geldi arkadaşlar. Bakın eylemlerinde de artık duygusal davranacak olan, duygularını ifade edecek olan ve duygularıyla hareket edecek olan aslan ve yükselen aslanlar var. Kiminiz için bu karşı taraf da olabilir. Niyetiniz her neyse arkadaşlar ona göre dinleyebilirsiniz ama genel itibariyle duygusal bir ay, yeni ilişkiler, flörtler, aşk gündemde ve duygularını itiraf etmek, duygularını açmak, bunun zamanı gelmesi, belki bir evlilik teklifi yapmanın zamanı gelmesi, ciddi bir ilişkiye başlamanın zamanı gelmesi veya bir şeyler hissettiğinin, işte aklınızdaki kişiye veya karşınızdaki kişiye Ya da size bir şeyleri hissettiğinin farkına varan bir enerji var burada. Bakalım ikinci hafta gündeme. Tılsım Beşlisi. Tılsım Beşlisi arkadaşlar burada biraz bize yoksunluktan bahseder. Bir terk edilme, gitme, arkasını dönme durumu söz konusu olabilir. Belki de siz arkanızı döndünüz veya bu kişi size zamanında arkasını dönmüştü. Tekrar bu yüzden bir araya gelmek, bir şeyler paylaşmak, bir şeyleri itiraf etmek durumu olabilir. Kendini böyle hisseden bir enerjide de olabilirsiniz. Terk edildim, çok yalnızım, onsuz hiç iyi değilim, onsuz yetim ve öksüz gibi hissediyorum dediğiniz bir enerji de olabilir. Gündemde böyle bir şey var. Ya da işte kiminiz ayrıldınız, terk edildiniz ve duygularınızın böylelikle farkına vardınız. Veya işte bir ayrılık durumunda partneriniz böyle bir şeyin farkına varmış da olabilir. Mahkeme kartı geldi aşkla ilgili kısmı arkadaşlar. Kiminiz için gerçek bir mahkemeden bahsediyor olabilir, kiminiz için bir boşanmadan bahsediyor olabilir. İşte gitti, ben yetim öksüz kaldım dediği bir durum olabilir. Kimileri için de bir vicdan azabı, kendi içsel muhasebesini yapmak, kendi içsel mahkemesini kurmak, haklı, haksız, suçlu işte veya doğru yaptım, yanlış yaptımla ilgili bir vicdan çalıştırdığı durum var. Ve ben ona yanlış yaptım, onu üzdüm ya da kırdım veya işte arkamı döndüm, terk ettim ama onsuz çok mutsuzum. Onu sevdiğimin farkına vardım, ona karşı duygularım olduğunun farkına vardım diyen bir enerji. Bakar mısınız? Eylemsel olarak da zaten kupa ikilisi geldi. Bir araya gelmek, buluşmak, birlikte vakit geçirmek, iletişim kurmak, dolunay. Şu dolunay dikkatimi çekti. Ayın 18'indeydi yanlış hatırlamıyorsam. Mart ayında bir dolunay var Başak Burcu'nda. O vakitlerde önemli olabilir sizin için. Tekrar bir iletişime geçmek veya görüşmek durumu söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir eylemde bulunmak da olabilir arkadaşlar. Üçüncü hafta savaş arabası. Güzel. Kiminiz için gerçek bir arabadan bahsediyor olabiliriz. Mart ayında araba almayı planlayan aslan burçları varsa bununla ilgili bir durum olabilir. Halihazırda bir arabanız varsa arabanızla ilgili bir gündem üçüncü hafta sizi meşgul edecek olabilir. Böyle bir, yani fiziksel bir arabadan bahsetmiyorsak da bir yol alma, ilerleme, yola çıkma, seyahat veya işte hayatınızla ilgili, planlarınızla ilgili, geleceğinizle ilgili bir yolculuğa, bir yola çıkmak, plan program yapmakla ilgili bir gündem olabilir. Evet, aşkla ilgili kılıç elçisi. Burada arkadaşlar biraz kılıç bize sert bir enerjiden bahsediyor olabilir. Kırgınlıktan, üzüntüden, dil yarasından, işte kırıcı sözlerden, münakaşadan bahsediyor olabilir. Böyle bir durum olmuş olabilir, olacak olabilir. Bununla birlikte buradaki araba kartı bana özür dilemekten de bahseder arkadaşlar. İlerlemek, gelmek, hani özür dilemek için gelmek, yola çıkmak, bir şeyler yapmak gibi de hissettirdi.
Evet, bakalım eylem kartına. Bir yere gitmek var arkadaşlar. Üçüncü hafta bir yolculuk var. Bir yolculuk yapıyorsunuz. Bu kişiyle yolculuk yapabilirsiniz veya siz kendiniz bir yolculuk yapabilirsiniz. Bir yere gidiyorsunuz. Ya onu gittiğinizde onu göreceksiniz ya da onu bırakıp gideceksiniz, bilmiyorum ama ya da işte gerçekten aynı yolculukta olacaksınız. Ne kadar iyi hissettiğinizi, ne kadar duygusal anlamda bir şeyler yaşadığınızı, aslında onu ne kadar istediğinizi fark edip duygularınızı fark edeceksiniz gibi geliyor bana. Veya işte size bu düşünceler olacak gibi. Arkadaşlar niyetiniz aşk değilse de iştir işte ya da herhangi bir şekilde bir farklı bir niyetiniz varsa bununla ilgili gelişmeler 3. hafta ilerleyecek. 3. hafta bir yola giriyorsunuz bununla ilgili. Bir başlangıç var. Belki bir ortak iş var. Birlikte bir mahkeme durumu işte veya bir sözleşme, mahkemesel yani daha hukuksal bir imza atmak, birlikte bir işe şirket kurmak vesaire bu gibi şeyler de olabilir. 4. haftaya bakalım. Dönüşüm kartı geldi 4. hafta. İşte sanki buradaki enerjiler 4. hafta böyle bir araya gelerek bir yolculuk sırasında veya bir yolculuk vasıtasıyla bir şeyler dönüşmeye başlıyor, değişmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın burada dönüşüm kartında çiçekler var. Sanki çiçek açacak yani güzel, olumlu gelişmeler söz konusu gibi duruyor. Aşkla ilgili kısma bakalım. Zaten kupa onlusu geldi. Mutlu bir aile kartı. Dediğim gibi kiminiz için evlilik teklifi, evlilik yoluna gidecek bir ilişkinin başlaması, bir seyahatin buna vesile olması, bu yola girilmesi. Eğer ayrıysanız arkadaşlar, bir boşanma durumu varsa bununla ilgili de sanki tekrar bir araya gelmek durumu olabilir. Ay bakın güneş geldi. Eylemsel olarak güneş. Güneş doğuyor arkadaşlar. Niyetiniz her neyse Mart ayında çok güzel enerjiler var sizin için. Birlikte olmak, güzel bir yola girmek, dönüşmek, ilerlemek, duygularınızın farkına varmak ve en sonunda güneşin doğması. Kimileriniz için de çocuğu ifade eder, bebek ifade edebilir arkadaşlar. Hamilelik durumları da söz konusu olabilir. Dördüncü hafta güzel bebek haberleri alınabilir. Hamilelik yolunda güzel adımlar atılabilir. Bir çocuk halihazırda bir hamileyseniz dördüncü hafta çocuğunuzu kucağınıza almak durumu da olabilir. Ama genel anlamda güneş kartı bize çok güzel enerjilerden bahseder. Tekrardan canlanacağınızı, bu ilişkinin, sizin ya da niyetiniz her neyse onunla ilgili başlangıçların, yeniliklerin ve güzelliklerin olacağını söyler bize. Peki sevgili aslan ve yükselen aslanlar, bakalım Mart ayında neyin farkında değiller ya da neyin farkında olmalılar? Endişe.
Gereksiz endişelendiğinizin farkında olmalısınız arkadaşlar. Bu ister parasal bir konu olsun, isterseniz aşkla ilgili niyetiniz olsun. Gereksiz endişe yapıyorsunuz. Kendi kendinize kuruntu yapıyor olabilirsiniz. Olumsuz şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Burada bakın kılıç zihin çalıştırmaktır aynı zamanda. İşte biraz negatif, karamsar olmak. Öyle bir enerjide olabilirsiniz. Ya da kaybettiğiniz için bu endişeyi taşıyor olabilirsiniz. Ama güzel enerjiler var. Boşuna endişe duymayın dedi kartlar bize. Bir olası kuantum kartı seçelim. Sevgi dolu erkek. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Mart ayında gerçekten güzel enerjiler var. Elinizde çiçeklerle birinin kapısına <laughs> gidecek olabilirsiniz. Bir özür dileyecek olabilirsiniz. Bir ilişkiye yeniden başlama durumu, evlilik, evlilik teklifi. Bunlarla ilgili enerjiler çok aktif gibi görünüyor. Zaten duygularını fark edecek sevgili aslanlar. Bir tane de işaret kartı alalım Mart ayı için. Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi ol. Davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bakın endişe çalışıyorsunuz detaylarda. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecek. Gereksiz endişe yapıyorsunuz arkadaşlar. Kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Burada bunlara takılmadan ilerlemeniz gerektiğini ve bu yolda zaten size detayların verildiğini söyledi bize kart. Aşk mesajımızı alalım yine Mart ayı için aslan ve yükselen aslanlara. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Şimdi burada çok fazla endişe çalıştırıp, kaybetme korkusu çalıştırıp ona göre bağımlı hale gelen enerjiler olabilir arkadaşlar. Burada ilişkiye bağımlı olmadan serbest bırakarak, güzel enerjilerin olacağına inanarak, güneşin doğacağına inanarak hareket etmeniz gerektiğini söyledi kartlar. Bir tane cümle arkadaşlar, ister partnerinizden olsun, isterseniz size Şubat ayında rehberlik edecek bir cümle olsun. Şu an bir ilişkiye hazır değilim.
Şimdi ben şunu hissettim. Kimileriniz için evet böyle bir şey olabilir ama kiminiz için de sanki bu önceden söylenmiş bir şey. Yani bu kişi size ben ilişkiye hazır değilim demiş. Siz de kusura bakma o zaman demişsiniz. Ben daha ciddi bir şey istiyorum demişsiniz. Duygularınızı ifade etmişsiniz ve bitirmişsiniz. Bu kişi de sizden ayrı kaldığında bunun siz yapamayacağını ve size duyguları olduğunu fark etmiş gibi geldi bana. Şimdi beni izleyen kadın arkadaşlarım ve dişil enerjiler. Gerçi enerjinin bir cinsiyeti yoktur ama yine de dişil enerjiler diyorum. Aklınızdaki kişinin size Mart ayı mesajı nedir? Herkes gitsin, sen gitme. Bakın zaten sen gittiğinde ben öksüz kaldım, yetim kaldım, sensiz çok zor zor durumdayım diyen bir kişi vardı. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim. Sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul eder misin? Dedi sizle arkadaşlar. Evet bakalım beni izleyen erkek arkadaşların aklındaki kişinin onlar için Mart ayı mesajı nedir? Koşulsuz sevgi. Yanımda ol ya da olma. Aldığın her nefese şükürler olsun. Evet. Dişil enerjiler affetmiş arkadaşlar sizi. Affetmişler. Birlikte olup olmamakla ilgili değil ama sizi affetmişler. Yani koşulsuz sevgiye geçmişler. Varlığınıza teşekkür ediyorlar, şükrediyorlar. Bir kızgınlık, bir küskünlük yok anladığım kadarıyla. Adım atmak, özür dilemek için güzel enerjiler var. Mart ayında böyle bir durumunuz varsa değerlendirmenizi tavsiye ederim kartlara bakarak. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.